Çocuklarda genellikle ilk olarak ortaya çıkan alerjik hastalık egzama yani atopik dermatittir. Atopik dermatit alerjik hastalıkların başlangıç noktası diyebiliriz. Daha sonra besin alerjisi gelişir. Yaşın büyümesiyle birlikte özellikle 2-3 yaşından sonra egzama ve besin alerjisi olan bebeklerde alerjik rinit ve astımın gelişmesi durumuna alerjik yürüyüş diyoruz. Özellikle ev tozu akarına erken yaşta alerji gelişen çocuklarda astım gelişme riski daha yüksektir. Yürüyüşün başlangıcı egzama ve son noktası astımdır. İnek sütü alerjisi veya diğer besinlere karşı alerjisi olan çocuklarda egzama olmasa da ileride astım gelişmesi için risk faktörüdür. Bu nedenle egzama veya besin alerjisi görülen çocukların çocuk alerji uzmanlarınca izlenmesi ve bu çocukların alerjik yürüyüş açısından takip edilip ileride gelişebilecek alerjik rinit ve astım için önlemler alınmasında fayda olacaktır.